Herkese merhabalar, ben Doktor Reyyan Özcan Temizkan. Bugün sizlerle vajinismus hastalığının nedenlerinden bahsedeceğiz. Vajinismus hastalığı pelvik taban kaslarının istemsiz ve kontrolsüz kasılmasıyla giden ve kadını çok zor duruma düşüren bir hastalıktır. Bu hastalıkta etkenin ne olduğundan bağımsız olarak kontrolsüz giden kas grubunu hastaya öğretmek gerekmektedir. Ve o kontrolsüz kas grubunu kontrol edebilir hale getirmesi hastanın tedavisinde son derece önemlidir. Hastanın vajinismus hastalığında aslında tanışmadığı, küs olduğu, kullanmayı bilmediği bir organı vardır. Bu organla tanışması, barışması, onu doğru kullanmayı öğrenmesi gerekir. İşte bu doğru öğrenmeyi engelleyen bir takım bilinçaltı hatalı kodlamalar söz konusu olabilmektedir. İşte vajinismus hastalığının en önemli nedenidir bu bilinçaltı hatalı kodlamalar. Ki bu ta anne karnına kadar gidebilir. Bir anne hamileyken yaşadığı bazı korkular çocuğuna sirayet edebilir veya doğum anında yaşanılan bir takım korkular.